Evet, çekiyorum Ekremciğim.
Peki ben timsahın burasını yerleştirirken ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun Muhammed Ekrem?
Timsah.
Oo, çok güzel olmuş.
Evet.
Nasıl güzel olmuş öyle.
Çok güzel bir timsah.
Evet, harika olmuş.
Ya düşüyor ama pulları. Mısırla yaptığım pulları.
<laughs> O yerini kapat, tekrardan e, sapla. Çünkü yeri genişlediği için düşer.
Böyle mi? Ama onu göster. Göster. Allah, mısırlar içine girdi. Neyse çıkar.
Çıkart.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Allah.
Ama anlatmıyorsun sen yaptığını.
Ha! Bok yapıyorum. Evet. Bakın şimdi kaka yapacağım. Puf. Puf kaka yapacağım. Bok kaka.
Ama çok ayıp. Kaka denir.
Bok. Puf.
Ama bunu arkadaşların izlerken kelimeleri öğrenirler.
Pu. Puf da denir. Değil mi?
Ne yapıyorsun şimdi?
Puf. Kaka. Kaka yapıyorum. Bok. Hmm. Bok yapıyorum. Hmm. Hmm. Bok. Kaka.
<laughs>
Kaka. Kakaladım seni arkadaş. Sıçtım. Aa, bunu yedim.
Ekrem, bunu YouTube'a atacağım gizli olarak. Ama büyüyünce sen izleyeceksin bunu. Ve ne kadar terbiyesiz bir çocukmuşum diyeceksin.
Ne kadar güzel.
Çocuk cerrahı olacaksın, bunları çocuklara göstereceksin. Babaannem beni çekiyordu diyeceksin. Tamam mı?